Zengin olmanın formülünü buldum.
Yedi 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 yedi. Aldım kabul ettim oldu şimdi.
Bugünlerde sosyal medyayı bir şarkı kasıp kavuruyor. Özellikle WhatsApp gruplarında insanlar bu şarkıyı birbirine atıyor. Ve altına yapılan yorumsa şu: aldım, kabul ettim, yedi yedi yedi. Peki bu şarkı işe yarıyor mu?
Sence?
Bir tane de bana versene.
Aa. Normalde ben oyuncuyum ama sosyal medyada bir oyuncu olarak da kendimi var etmeye çalışıyorum.
Peki gelen tepkiler nasıl?
Hiç bu kadar güzel tepki geleceğini düşünmemiştim. İnanılmaz güzel, inanılmaz heyecanlı yorumlar var. Cüzdanıma, kaderime paralar yaraşır. Ah, yedi yedi yedi, yedi yedi yedi. Aldım kabul ettim oldu şimdi.
Emre, şimdi bu şarkıyı dinliyoruz da işe yarıyor mudur ya?
Şöyle söyleyeyim. Sence işe yarıyor mudur?
yedi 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 bin yedi yüz yetmiş yedi yedi milyon yedi yüz elli bin yedi yüz yirmi.
Yedi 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 yedi. Aldım kabul ettim oldu şimdi. Öncesinde ben fakir, daha da fakir olacağım üzerine bir şarkı yapmıştım. Fakir, çok fakir, fakir, daha da fakir olacağım. Evrene yanlış mesajlar gönderdik.
Bu nasıl bir istek?
<laughs> Sonrasında e, takipçilerim benden daha pozitif, daha parayı çağırdığımız bir şarkı yapalım dendi. Ve ben de buna uydum aslında sadece. Bugün de hesabıma bereket gelsin. Tüm güzellikler beni bulsun. Cüzdanıma hiç paralar mı? Her nefesim gelsin bana yüz dolar.
Al sana yüz dolar.
Yedi yedi yedi, yedi yedi yedi, ettim oldu şimdi.
Al bir tane daha nefes. Al bir nefes daha aldım, duydum. Al. Allah'ım ne güzel şarkı. Oh.
Yedi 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 yedi, yedi yedi yedi.
Oh. Al. Al evladım.
Aldım. Çok güzel bir röportajdı.
Al.
Çok teşekkür ediyorum sana.
Al.
Çok memnun oldum.
Al.
Görüşmek üzere. Bir nefesim daha var abi. Sağ olasın.
Nereye?